Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biraz komik, biraz da ilginç bir video ile karşınızdayım. Videoyu çok uzatmadan geçelim. Arkadaşlar, Melfon on yedi Pro Max'imize sağlamlık testi yapacağız. Şu an Melfon on yedi karşımızda. bir, iki, üç. bir metreydi. Hiçbir şey. Şimdi bin metre. Oha. Neye uçtun abi? Hata diyorum bir arkadaşlar. Melfon on yedi uçtu şu an. Gözükmüyor. Şimdi yüz metre. Öldü. Arkadaşlar şaka bir yana. Bugün komik bir şeyler olmayacak tabii ki. Biraz değişik bir şeyler olacak sadece. Şimdi arkadaşlar ben Titanic ve uçaklara bayılıyorum. Seviyorum. Oha. Bu ne be? Gel. Ben ben şimdi kopyala ne yapmıştık biz? Heh. Arkadaşlar bu uçak motoru. Ama çok güçlü. Bak gördün mü? İçine etti adam. Arkadaşlar adam buradan bile etkileniyor biraz. Üf. Oha. Melon Sandbox'taki ilk adam roketini yaptık lan. Hem şimdi akşam. Şimdi hemen Tesla Tesla coil'ımızı alalım. Küçük Ben bunu iki volt yapacağım. Ay. elli beş volt olsun. beş bin iki bin iki yüz, iki bin iki yüz yirmi iki. Of. doksan bin yapalım. Evet, doksan bin. Evet, oldu da. Bu doksan bin volt bu adamı ne yapacak? Oha. Çok onu yaktı. Bu adamı yakar. Bak yaktı. Yakar demiştim size. Ben arkadaşlar bunu şimdi bir kabin yapacağım. Çünkü hiç kimseye zarar vermez. Tabii altları açık olacak. Hepsini arkadaşlar donduralım. Ve arkadaşlar bunu kopyalayacağım çünkü tekrar tekrar yapmamak için, çünkü üşeniyorum biraz. Şu altları açık olacak. Yapabildiğim kadar kabinimizi yapalım. Nereden çıktı şu? Dondurmuşuz. Hepsi donuk. Bir kere ya hay senin ben sıçayım reklamına. İnterneti kapatacağım.
Tamam. Oha. Acaba dışarıya taşıyor. Altlardan taşıyor. Ben altları da kapatacağım. Çünkü zarar veriyor. Hmm. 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 Belki şuna yeter. Acaba yetecek mi? Aralardan inşallah çıkmaz. Ya da çıkmaz. O araları da kapatmamız gerek. doksan bin voltluk enerji. Oha. Bakalım böyle zarar verir mi? Ananı ya. Oha. Dur be. Hı. A S S. Oha. Arkadaşlar ben hatta kopyalamayacağım. Elektrik kablosu yapacağım. Heyecanlıyım. Şimdi hemen ilk bunu dondurmamız gerek. Sonra bunu dondurmayacağız çünkü iple bağlayacağız. Ama kopmaz iple. Yani hiç kopmayan halat. Öyle nasıl yapmışlarsa artık. Ve arkadaşlar bunu o şeyle elektrik göndereceğiz. Hı. Tamam. Şimdi bu buna elektrik verelim. Elektrik için şuna ihtiyacımız var. Ben bunu kopyalayacağım. Küçültelim. Heh. Böyle olur. Şimdi bunu donduralım. Kopyalayayım bir de.
Yaptık. Oldu. Ben bunu başlattım ve arkadaşlar ilk tıkla. Oo. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu adamın o geliyor burada. İlk tıklandı adam. Ama olmuyor. Burada ben arkadaşlar. Aa! Öldüm. Arkadaşlar bu kablo ee, şey olmadı arkadaşlar. Bir benlik değil. Arkadaşlar ben bir saniye. Arabaya çarptım galiba. Ya da otobüse çarptım galiba.
Create the video you want in one tap with Vidu.
Ay!
Upload your character, and whether it's dancing, acting, or any wild idea you have, Vidu can make it happen.
Keşke reklam gelmeseydi ya. Niye orta yaptı? Hatta dur. Şimdi ben ben ne yaptım? Sıkıldım ve ben bir tane şu kendi yaptım arkadaşlar. Şu melon altı yüz altı yüz altmış altı melon var ya. Arkadaşlar o benim yaptım. Kafasına dikkat bakın. Hiçbir şey olmuyor ama. Şu an. E. Bak öldüreyim. Bak. Ve kanı arkadaşlar fark etsem beyaz. Şimdi arkadaşlar. Hmm. Burada ben bir şey yapacağım. Ben arkadaşlar şu karpuz var ya. Ben bu karpuzu şu yeni gelen güncellemeyle böleceğim. Oha. Suyu akmadı. Zaten bu oyunlandı. Ne beklenir ki?
Oha. Şimdi arkadaşlar, ben buraya bir masa koyacağım. Masamı koydum. Sonra bunu böyle koymuş laptopu. Heh. Şimdi melonu hemen alayım. Ve şu sandalyesini oturtayım. Hemen. Hay ben sandalyeye. Ya. Melon biraz ağır mısın, sandalyeyi deviriyor. Ama gel bakalım. Gel. Melon, seni çağırıyorum. Arkadaşlar. Hemen cecik. Ay. Hay senin ben Melon. Ne güçlüsün. Ya aa. Melon uyuma, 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 işlerin var. Hay senin ben bay ben bilgisayar kullanayım. Ah kolum. Kolum biraz yaralandı. Dur hemen. Ay bilgisayarım nerede? Bilgisayarım. Ay. Yok. Ay. O, o ne be? Hii, bilgisayarım! Paramparçık olmuş ya. Ve ben kendim yeni adam. Ve yeni bilgisayar. Apple bilgisayarımızı alalım. Hatta dur be.
Nokia otuz üç on. Şimdi ben şu Nokia otuz üç onu kopyalayacağım. Girmiyor ki. İnterneti kapat. Heh. Şimdi arkadaşlar burada bir bina şeklinde bir ev vardı. Şu. Oha. O pizza kulesi yaptık. Hmm, şimdi üzerine melonu koyayım. Ve Nokia otuz üç onu da alsın. Hemen gelelim. Şimdi zamanı durdurmam gerek. Nokia otuz üç onu verir misin? Şimdi arkadaşlar Nokia otuz üç on sağlamlık testini yapıyor. Düştü. Bina arkadaşlar iki bin beş yüz katlı. Gerçekten tabii öyle bir hmm, bina yok. iki bin beş yüz katlı bir bina olsaydı Nokia'mıza bu olurdu arkadaşlar. Çünkü adı üzerinde iki bin beş yüz kat. Hemen ben bir aşağı ineyim de asansörü varmış. Ay biraz bacağım kırıldı. Hastaneye gideyim daha sonra. <gasps> Oo, ne dandik bir binaymış böyle. Uçtu da. Ölmedi adam ay ki. Telefon. Ay, bir saatlik hissediyorum da batıyor bir şeyle. Bayılmak üzereyim. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Part iki daha güzel olacak. Bay bay.